Bu şekilde olan bir bireyin fenotipi ile aşağıdakilerden hangisi aynıdır? Genotipe hemen bakalım. Büyük küçük, büyük R küçük R, küçük S küçük S, büyük T küçük T. Bu genotip nasıl görünecektir? Büyük P'li, büyük R'li, küçük S'li ve büyük T fenotipinde olacaktır. Aynı fenotipte olan şıkkı arıyoruz. A şıkkına baktığımızda evet büyük P'li, küçük R'li görünür. Bakın buradan ne yaptı? Bu seçenek gitti. Biz büyük R'li arıyoruz. Bu arkadaş küçük P küçük P gelmiş. Fenotip ne olur? Küçük P olur. Bu da gitti. C şıkkına baktığımızda büyük P büyük P, evet büyük P görünür. Büyük R büyük R, evet büyük R gibi görünür. Küçük S küçük S, evet küçük S gibi görünür. Büyük T büyük T de büyük T gibi görünür. Bu aynı yukarıdaki genotipe sahip bireyle aynı fenotipe sahiptir. D şıkkı neden olmaz bakalım. Bakın burada P'ler nasıl görünecektir? Küçük P görünecektir ama biz büyük P ile arıyoruz. O yüzden bu da gitti. E şıkkına baktığımızda T alellerinin homozigot çekinik olduğunu görüyoruz. Bu arkadaşta ne olur? Küçük T gibi görünür. Ama bize nasıl görünmesi lazım? Büyük T gibi görünmesi lazım. Bu şık da olmaz. Doğru cevap C seçeneğidir.